Arkadaşlar, benim görevlerim vardı. 9 numarayla karşılaştık. Beraber görevlerimizi yapıyorduk. Sonra benim lobide onların attığı görevim vardı. Onu yapmaya gidiyordum. 8 numara yerdeydi arkadaşlar. Ve 10 numarada başında dolanıyordu. Ben ondan şüpheleniyorum. Çünkü kendisi oradaydı. Yani ben gördüğümde kendisi oradaydı. Yani kusura bakmayın bastığım için. Ben kimseden şüphelenmiyorum. 9 numarayla beraber takılıyorduk.
Arkadaşlar, şimdi adli tıp uzmanı seçildi yani. Neden adli tıp uzmanını beklemedim 5 numara? Belki sen öldürüp rapor ettin. 5 değilse gelin bana verin arkadaşlar. 5 değilse gelin bana verin ya. Gelin bana verin 5 değilse. Cidden 5 değilse gelin bana verin.
Arkadaşlar, 5 numaranın yani olması imkansız. Çünkü biz sabahtan beri onunla yani karşılaştık. Ben güvenlik odasında kameralara bakıyorum ve geldi işte. Dedim birlikte gezelim mi dedim. Olur dedi. Böyle işte sorduk vampir misin diye, yok dedik işte. Onun sonra arkadaşlar bizim görevlerimiz vardı. Yani 5 numara olamaz. Adli tıp uzmanı seçildik. Ölü var dedi. Ben hemen koştum yani ölü var dedim. Baktım orada 10 numara sanırım AFK kalmış orada, bilmiyorum.
Ya bir şey diyeceğim. Ben vampir yani. Ben vampir. Bir de ben 8 numarayı öldürmedim. Başındaydım, birisi öldürdü ama kaç numara ben olduğunu hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu kadar yani, görevlerimi yapıyordum. Bu kadar. 3 numarayla da sohbet ettik. Sonra görevlerimi yaptım. Ayrıldık.
Ben görevimi yapıyordum. Bir olan arkadaştık. Ben dedim beni öldürme arkadaşım olarak. Ben de vampirdim ama onu da öldürmedim için. Ben onun arkadaşıydım. Onun için.
Ya arkadaşlar 5
Arkadaşlar 10 numara olamaz.
10 numara vampir işte ya.
değilse gelin bana verin.
Ya
Kabul edin ya.
Sen arkadaş olduğunuz için öldürmemiş olabilirsiniz 9 numara.
6 numara gelin. 6 6 6 6 6. Ya 6 numara sus, 6 numara sus, 6 numara sus, 6 numara sus, 6 numara sus.
Arkadaşlar ben
5 numara olamaz çünkü 5 numara sabahtan beri benim yanımdaydı.
5 numara değilse gelin bana verin ya.
Evet.
6 numarayı verin.
tamam
6'ya verin.
Baba.
6, 6.
5 değilse tuşa basacağım.
Sakitçilik.
Bana vereceksiniz.
Ne küfür ediyorsun lan? Burada küfür etmeyi mi? Mal ya.
7 7. Ay. Diyorum ben. Burada görev mi var?
Efendim.
Oo, aferin kanka.
Ne?
Ben daha kimseyi öldürmedim bu arada.
Vampirler kazanıyor sadece.
Ben de öldürdüm. Ay ben
Ne?
Oh, Eylül önüne gör.
8'i öldürdüm aslında.
Ne?
Feride gel. Dur bekle.
Go, go.
3 deyince.
Arkadaşlar ben 8'i öldürdüm ya.
1, 2, 3.
Evet.
Olmadı. 1, 2.
Aa, ya Esma'yı neden attınız?
Kanka.
Köylü çık.
Sana köylü.
Niye vampir çıkıyorum ben artık ya?
Arkadaşlar görevimi yaparken çok bozdum. Çok özür dilerim. Yani arkadaşlar şey
Baba araba bulamadık araba.
10 numara neden basıyorsun?
Ben yapamadım, sen gel de yap. Arkadaşlar ben kimseden şüphelenmiyorum. Kimse eğlenmemiş zaten. 10 numara neden boş boşuna basıyorsun onu da anlamadım kanka. Bilmem. Köylüyüm ben. Görev yapıyordum. Bilmiyorum kime dersiniz onu.
Ben görevimi yapıyordum, bir numaralara ayrıldık yani.
Şu an ben Joker'im, bana vermeyin. Ben bildiğiniz Joker'im işte. Bana verirsiniz kaybedersiniz. Ve 6 numarada köylü, 6 ile 5 numara, 6 ile 5 %100 köylü. Onlar değil, ben de değilim. 10 numara neden bassın? Tam orada şey yapacaktık. 6 ile neyse boş versen. Niye bassın gerizekalı?
Bu arada 2 numara net vampir. Çünkü çok fazla açıklama yaptı. Tamam zaten sana bir şey yaptın demedik. Kendine hemen böyle bir açıklamaya falan geçti. Ben 2 numaraya vereceğim. 4 numaranın da ne dediğini bilmiyorum ama ben 2'ye vereceğim. Bence herkes 2.
4 numara ne yapacaktık yani? Neyse ben 2 numaraya vereceğim. Şu kesinti görevi var ya işte, her neyse adını şimdi unuttum. Şu kesinti görevi var işte. Köyler onda görev yapamıyor. Ama 2 numara geldi yaptı. Görev yaptı. Ama tüm köylüler görev yapamıyor. Çünkü haberleşme kesintisi var yani. 2 numara.
Arkadaşlar ben kimseden şüphelenmiyorum şu anlık. Yani 10 numara sen de boş boş gerizekalı mısın nesin? Boş boş butona basıyorsun. Bir şey de söylemiyorsun yani, ölü de yok. Kimse ölmedi. Arkadaşlar ben gittim haberleşme kesintisini yaptım. Ondan sonra geldim. Şeyin oraya gidiyordum. Kapılar kapandı. Hemen açıldı mı bilmiyorum ama ondan sonra zaten gerizekalı 10 numara butona bastı. Ben şu anda kimseden şüphelenmiyorum. Çoğunluk kime verirse ben de ona veririm.
Ben değilim.
Arkadaşlar 2'ye verin.
İkiye verin. İkiye versin herkes. Herkes ikiye versin.
Ben değilim. 2'ye verin. 7 numara ben değilim.
Herkes ikiye versin.
Arkadaşlar ben değilim.
2'ye verin arkadaşlar.
İkiye verin bak.
Benim internetim çekmedi.
Haberleşme kesintisinde görev yapıyordu.
Tamam 2'ye verin.
İkiye verin kanka.
2 değil.
Benim internetim çekmedi.
2
Senin internetin çekmedi mi? O nasıl bir yalan lan?
2 değil. 2 değil. 2'ye vermeyin. 2 değil.
İkiye vereceğiz kanka
2'ye verin.
2 değil çünkü.
boşuna. Bak iki vampir bir kısım var. Dört numara.
2 değil.
Niye ikisinin interneti yok sor.
2 numara boş.
2 numara eleneceksin. 2 numara. 2 numara çok kötü gidiyorsun. 2 numara çok kötü ilerliyorsun benden. 2 numara çok kötü ilerliyorsun.
Hayır benim görevim var.
Bu arada benden demez.
Görevime gidiyorum. Seni niye takip edeyim? Bekle bekle. 6.
Şimdi 5 numarayı ben şu okuma odasında buldum. Ben mühendisim. Mühendis.
Arkadaşlar ben kimseden şüphelenmiyorum. Şu anda bir işim çıktı da hepinizden özür dilerim. Kime diyorsanız ona verelim ama yemin ederim ben köylüyüm. Bakın bir de yemin ediyorum. Bilmiyorum kime derseniz ona verelim.
Arkadaşlar ben geçen tur size sadece şaka yapmak istedim. 7 numara ciddiye almış, ben Joker'im falan diyor. Ben Joker falan değilim. Tamam mı? Ben şaka yaptım sadece. <clears throat> Ben zaten mühendisim. Mühendis seçildim. Hatta 7 numaraya sorun. 7 numarayı yanında gezdim. Sonra kayboldu. Öldürmedim onu ama. Sorabilirsiniz. Ben değilim. 7 yani bilmiyorum ama ben değilim. Ben Joker de değilim. Köylüyüm ben.
Abi boş geçin. Adli tıp uzmanı seçildi. O da kim olduğunu biliyorum. Sanki hiç belli etmedim. Ama neyse, adli tıp uzmanı var. Ekranınızda yazmıştır. Yani kim sizce yani? Çok belli ettim bence. Boş geçin. Ölü görünce zaten gider o. Yani anladıysanız anladınız.
Arkadaşlar 4 numara Joker belli. 2 numara köylüdür. 1 numara mühendis dedi. 6 numara da şeydir. Ben köylüyüm. Bilmiyorum yani. Yemin ederim ki ben de köylüyüm. Kimseden şüphelenmiyorum yani kim? Ben köylüyüm. Feride mühendis. 2 numara köylü. 4 numara Joker. <laughs> Ne oluyor yani? Vampir olduğunu kimsenin de daha vampir olduğunu bilmiyorum ki.
Bire verin. Bir yalan söyle. Ben mühendisim. Ben mühendisim. Yalan söyle bir numara. Ben Joker değilim.
Ya yalan söylüyor.
Əslində sən yalan deyirsən, mənəm mühəndis. İstəyirsənsə şəklini də atım.
Bire verin.
Yalan demə.
Hayır hayır ben. Hayır evet bire verin.
Mənəm.
Bire verin.
Hamı 4 numaraya versin. Nə olar hamı 4 numaraya versin.
Bir değilse ben bir şey bilmiyorum.
Hamı 4 numaraya versin.
4 numara vermeyin. Boş geçin çünkü 1 numara mühendis, 4 numara Joker.
Bire bire. Ben köylüyüm.
Ya Jokersin.
Ben tıp uzmanıyım.
Joker. Joker. 4 numarayı kesinlikle öldürün arkadaşlar. 4 numarayı kesinlikle öldürün. 4 numarayı öldürmeniz gerekiyor.
Ben o oyunu kazanamayacağımı anladığım için ortaya bastım. Vampirler 1, 2, 6 numara. Bak 7 numarayı ben takip ettim. O beni öldürmedi. Benden kaçtı hatta. 9 numara yemin etti ben köylüyüm falan diye. İnşallah çarpılır yalan söylüyorsa. Ben zaten Joker'im. Kazanamayacağız. Bak geriye 1, 2, 6 kalıyor. Zaten 3 vampir alayışıyor. Bence ilk başta 1 asalım. Sonra şerif olan 2 veya 6'ya vursun. Hiç uzatmaya gerek.
4 numara ben senin yalanına. Neyse. Ya adli tıp uzmanıyım dedim ya ben size. Yani düğmeyi de boşu boşuna bastınız ya. Adli tıp uzmanıyım. Yani kaybederseniz kaybedersen kaybederiz. Neyse 4 numara yani nesin bilmiyorum. Joker misin, vampir misin anlayamadım hiç.
Bence de arkadaşlar boş geçin. Çünkü bu yalaka gibi boş yere butona basıyor. İsmi de Melih miymiş, Yelih miymiş, neymiş? Salak. Bu arada 1 numara mühendis. Onu da şimdiden söyleyivereyim ben. 1 numara mühendis. Yani 2 numaradan şüpheli değilim de şimdi. Ben kimsenin şüpheli değilim arkadaşlar. Herkes boş geçsin.
Benim güzel kankişim 9 numara doğru söylüyor.
Arkadaşlar ben kimseden şüphelenmiyorum. Kime derseniz ona verelim. Bilmiyorum. Yani.
Durun bir dakika, bir şey diyeceğim. Bir kilo oyun bitiyor, o yüzden ortaya bastım. Gerizekalı kafalılar.
Ya sen aptal. Beyinsiz.
Abi
Ya biri
Gerizekalı.
kimin görevi kaldı?
bir kilo oyun bitiyor.
Kimin görevi kaldıysa yapsın arkadaşlar.
Benim görevim yok.
Dörde verelim mi?
Benim bir tane görevim kaldı. O da okuma.
Allah çarpsın Joker'im.
Dörde verelim bence.
Herkes görevini yapsın. Görevimizi yaparak kazanalım.
Lütfen ikiye verin. Lütfen ikiye verin. Lütfen.
Ben değilim ben.
Değil ya.
Adli tıp uzmanıyım, bakacağım. Ama kimse basmasın
Ne oldu şey öldü. Ya gerizekalı nedir ya? Yapıyor bir de kanka.
Lan ne var? Bitiyor zaten.
Ya nasıl ya? 9, 2, 6. Nasıl ya? 9 numara inşallah çarpılırsın.
Kanka ben oyundan çıkıyorum.
9 Melike.
5.
Melike.